Öyle.
O, o ben diyor baksana.
Yani siz daha mı çok seviyorsunuz Ender, Ender hocamı?
Hmm. Bence öyle.
Bence de tam tersi.
Good job. Amazing.
Nazar çıktı.
Why did you do that?
Ne bileyim ya. <laughs> Öyle bir attın ki.
Ne oldu Tofi?
Evet arkadaşlar. Hain Taliscalı, Tadiçli, Szymanski'li Fenerbahçe Alanya deplasmanında iki sıfır önde. Teknik aksaklıklar yüzünden <laughs> ilk yarıyı çekemedik.
Ve eksiyiz aslında.
Evet ama Fenerbahçe iki sıfır önde.
Ha, iyi bir oyun sergilemiyor bence ama Alanya zor bir deplasman olduğu için.
İyi oynamıyor mu?
Ya ben Alanya bence zor bir deplasman. Geçen konu, hani az önce konuştuk sizinle.
Hı hı. Geçen hafta Göztepe'yi yendiler deplasmanda. Ondan önce Başakşehir'i yendiler. Şimdi Fener'e yeniliyorlar ama bu maç belli olmaz diyorum ben hala.
Yo, ben hala iki sıfır, hatta farkın daha çok açılacağını düşünüyorum.
Tam tersi.
Çünkü iyi bir de, iyi defans yapıyoruz biz. Ama tabii sol taraf biraz tehlikeli.
Sen Levent'le Kostic'i beğenmedin ama Kostić asist yaptı.
Ben Levent'le Kostic'i beğenmedim. Ama tabii Kostic'in zaten e, asist ve orta özelliğini biliyorduk hocam.
Evet biliyoruz.
Yani o hani o iyi bir topçu o yönde.
Juventus'tan biliyoruz.
Ama tabii savunma anlamında ya bence tamamen sol orta saha topçusu.
Peki Kostić senin beklentilerini şu ana kadar karşıladı mı Fener'de?
Karşılıyor biraz. Yani biraz.
Biraz mı? Demek ki tam karşılamamış arkadaşlar, görüyoruz şimdi buradan.
Tek özelliği o ve bence artık Szymański bence İsmail'in İsmail Hoca'nın Ferdi'si varken Szymański'nin de bence evet.
<laughs> Szymański'nin de.
<laughs> Szymański de bence Mourinho'nun şeyi işte. Hani Mourinho'nun Ferdi'si gibi bir şey. Yani her alanda kullanabileceği bir oyuncu. Sadece Talisca bence yavaşlamış biraz. Biraz yavaşlamış.
Ya abi olur. Yaşla gelen bir şey. Daha stabil kullanacak Fenerbahçe Talisca'yı.
Evet, daha daha böyle tam e, eski on numara tarzı kullan kullanacak bence. Kullanması lazım.
Evet. El abi. Ama kafadan geliyor diye vermediler.
Ama tabii şu anki aktif dönemde herkes hızlı ve dinamik olması lazım.
Zaten doksanların topçusu ya. Rivaldo tarzı topçu.
Evet, evet, o tarz, o tarz bir topçu.
At sola, çok iyi pas. Oo, Amrabat çok iyi kesti. Müthiş kesti Amrabat, geliyor şimdi.
Amrabat son dönemde bayağı tepki alıyor. Anlamadım ama.
Geçen sene Gaz, geçen sene ne ya? Geçen hafta Galatasaraylıların tüm kadroya bilerek sarı kart gördürmesine ne diyorsun?
Yani burada şimdi çok sakin, chill bir gündeyiz ama biraz da uykuluyum arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani çok şey demek isterim aslında ama Galatasaraylılar da bizim
Galatasaraylılarla alakası yok. Bu nasıl bir mantalite? Yani <laughs>
ya bu çocukluğu.
<laughs> Burayı bipleyerek almamız.
Burayı bipleriz. Bu çocukluğu işte.
Yani böyle bir mantık olamaz abi.
Siz bu kadarsınız işte. Siz bu kadarsınız. Başka bir şey demiyorum. Yani e, hele hele o Apo'nun yaptığı var ya, o Apo Apo.
Ya buna federasyonun,
Senin yatacağın yerin yok ya.
bunların federasyonun buna izin vermemesi lazım abi.
Ya sevk ediliyor. Ceza yemiyorlar ya. Ya böyle bir şey var mı? Böyle uyanıklık var mı? Bir siz uyanıksınız ya. Bir siz uyanıksınız.
Siz de yapın abi.
Galatasaraylılara asla lafım yok ama böyle bir hani böyle bir karaktersizlik, böyle bir
Okan'ın başının altından çıkıyor bu.
ya bak bu, bu taktikler kesinlikle var hocam.
Okan abi, Okan.
Var. Mourinho da aynı şekilde zamanında e, kır, kırmızı kart edildi Ramos'a falan. Hani bunlar var ama
Ya abi tüm kadroda yemez ya. altı kişi falan yiyor yani. Bu kadar da göze soka soka. Olmaz yani abi.
ya bu taktikler ki ya evet yani altı kişi yedi kişi bu taktiği yapması
Buradan bir ceza yemesi lazım bile aslında. Torreira'ya var ya, hakem tık diye çıkarıyor. Ya oğlum her maç çıkar o zaman. Torreira her maç aynı şeyleri yapıyor. Aha.
gol olabilir bu arada.
At arkaya. Arkaya ver. Gol. At artık şunu da ya. Abi. Evet.
Mutlak mutlak gol.
Fenerbahçe'yi biraz da melekler korudu burada. altmış altıncı dakikada inanılmaz bir gol kaçtı.
Mutlak gol. Aldı Fener maçı ya.
Allah Allah, bitti maç.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler. Gerçek badem şekeri almaz mısınız?
Ee, arkadaşlar mükemmel bir şey. Bu, bunun yemek için Mustafa Kemal Mahallesi'nde Şok'un oraya tam adres vermiyoruz.
<laughs>
Şok'un oraya gelin orada.
Üç tane şok var Mustafa Kemal'de. Birinin yanındayız.
Birinin yanındayız. Gelin oraya. Ondan sonra
Hayır. Bak bunu yemek istiyorum.
bayılıyor değil mi ama?
Hmm. Ama vermiyor şeker ya. Oo!
O sayı çok Dzeko Hayır, Dzeko çok iyi pas attı.
Çok iyi döndü Fred. Fred de iyi döndü de iyi vuramadı. Şimdi atacak Alanya, maç bitecek sonra. İzle. iki bir. Üst olur mu? Oğlum ne kötü pas.
Üst oynayan, üst oynayanların gözü yaşlı. Üst aynen.
Şu, şu topu atan adamın bir daha futbol oynamaması lazım yani. Son maç olması lazım. Kaleciden kaleciye. Yani Alanya öyle bir saldı ki maçı harbiden. Maç bitti. Tebrik ediyorum. Tüm Fenerbahçelileri de tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir galibiyet. Talisca'nın golü var.
Yani
Szymański'nin golü var. iki sıfır. Buyurun. Sendeyiz.
e, umarım e, Salı günü veya işte ayın on üçü ne zaman oluyor?
Bugün onu. Onu mu dokuzu mu ne?
Bugün dokuzu.
Tamam. dört gün sonra.
Perşembe mi? Perşembe günü Antalya maçımızdayız. Birlikte izleyeceğiz. Mertcan Hocam da olacak.
Ee, çok enerjik, e, rekabet dolu bir maç bizi bekliyor.
Evet. Umarım kazanır Fenerbahçe ve yoluna devam eder Avrupa'da.
Ee,
Bu maçı söyle, bu maçı yorumla. Alanyaspor çok formdaydı, oynayamadı.
bu maçı yorumluyorum. Alanyaspor formdaydı ama e, bence Mourinho iyi analiz etmiş Alanya'yı. Top yapmasına izin verip e, hücum yollarında sorunlar olduğunu bence biliyordu. E, süper de bir santraforları yok zaten Alanya'nın.
Konjongin var. Konjongin.
E, bu, bu yüzden e, Alanya gol atamadı ama topu Alanya oynadı. Fenerbahçe'de en, en iyi yaptığını, evet, kont- kontraları iyi kovaladı.
Fenerbahçe kazanmak için oynadı, kazandı. İsmail Üzgün.
Ee, bir lafımız yok. Bence iyi bir oyun çıkardı Fenerbahçe. Akıllıca bir oyun çıkardı. Ee, İsmail'e geçmiş olsun diyoruz.
Çağlar'a da geçmiş olsun.
Fenerbahçe'm de şampiyon olsun diyoruz.
Allah Allah, neler oluyor? Evet.
Beşiktaş küme düşmesin ama yani.
Abone olmayı unutmayın.